Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim ikinci videom ve hala birinci videomu çekiyormuş gibi çok heyecanlıyım. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden masalımıza başlamak istiyorum. Ve yine bir varmış bir yokmuş diyerek başlayalım. Masalın adı Küçük Bayan Düzenli. Küçük Bayan Düzenli çok ama çok düzenli biriydi. Evinde her şeyin yeri belliydi. Bir de kocaman bir çantası vardı. İçini bin bir türlü şeyle doldurur, sonra her birini düzenli bir şekilde yerine kaldırırdı. Küçük Bayan Düzenli'nin bir de şu kutuları vardı. Küçük kutuları, orta boy kutuları, büyük kutuları, devasa kutuları, yuvarlak kutuları ve kare kutuları. Her şeyini bu kutuların içine koyar, derleyip toparlardı. Küçük Bayan Düzenli'nin evi asla ama asla dağılmazdı. Peki bu kadar derli toplu bir sence de kusursuz değil midir? Hayır, değildir. Pazartesi günü saat dokuzda Küçük Bayan Düzenli Bay Bilgin'e telefon etti ve dedi ki: "Madem bu kadar bilgi dolusun, etrafı derleyip toplarken saç fırçamı nereye koyduğumu da biliyor musun?" Salı günü saat onda Küçük Bayan Düzenli bu sefer Bay Pinti'ye telefon etti ve dedi ki: "Madem parayı bu kadar çok seviyorsun, etrafı derleyip toplarken cüzdanımı nereye koyduğumu da biliyor musun?" Çarşamba günü saat on birde Küçük Bayan Düzenli Bay Güçlü'ye telefon etti ve dedi ki: "Madem yumurtayı bu kadar çok seviyorsun, etrafı derleyip toplarken haşlanmış yumurtalarımı nereye koyduğumu da biliyor musun?" Perşembe günü saat on ikide Küçük Bayan Düzenli Bay Kocaburun'a telefon etti ve dedi ki: "Madem her şeyi burnunu sokuyorsun, etrafı derleyip toplarken servis kaşığımı nereye koyduğumu da biliyor musun?"
Cuma günü küçük bayan düzenli kimseye telefon etmedi. Çünkü etrafı derleyip toplarken telefonunu da bir yere koymuştu. Hemen küçük bayan Geveze'nin evine koştu. Dedi ki, madem telefonla konuşmayı bu kadar çok seviyorsun, etrafı derleyip toplarken telefonumu nereye koyduğumu da biliyor musun? Neyse ki küçük bayan düzenli o hafta kaybettiği her şeyi arkadaşları sayesinde bulabildi. Saç fırçası eldiven kutusunun içindeydi. Cüzdanı ayakkabı kutusuna girmişti. Haşlanmış yumurtası tuz kavanozundan çıktı. Alet çantasındaymış servis kaşığı. Telefon da dikiş kutusundaydı. Küçük bayan düzenli etrafı derleyip toplamayı hiç unutmazdı. Ama eşyalarını nereye koyduğunu hatırlayamazdı asla. Elinde değildi. Böyleydi işte. Cumartesi günü küçük bayan düzenlinin doğum günüydü. Küçük bayan Geveze kocaman kırmızı kurdaleli bir hediye paketiyle çıka geldi. Küçük bayan düzenli paketin içinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyordu. Paketin içinde ne mi vardı? Bir kalem ve bir defter. Küçük bayan düzenli gibi eşyalarını kaybedenler için en uygun hediye. Küçük bayan düzenli o kadar mutlu oldu ki neredeyse Bay Mutlu kadar mutluydu. Bütün gün boyunca bütün kutularını tek tek açtı ve içlerine neler koyduğunu defterine tek tek yazdı. Listeyi tamamladığında saat epey geç olmuştu. Yatağına gitti. Ne de çok yorulmuştu. Pazar sabahı küçük bayan düzenli sıçrayarak uyandı. Kalemim ve defterim diye haykırdım. Etrafı derleyip toplarken kalemimi ve defterimi nereye koydum acaba? Küçük bayan düzenli pazar günü sabahtan akşama kadar kalemini ve defterini aradı. Tekrar açmak ve kapatmak zorunda kaldı bütün kutularını. Kalemiyle defterini sonunda nerede buldu dersin? Yatağının yanındaki komodinin üstünde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Her zamanki gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.